Cem Bey.
Örnek almaya çalışıyorum.
Tabii Ejder Arslanbaba'dan bu ödülü almak ayrı bir zevk. Ertürk Yöndem'le yapmış olduğum röportaj nedeniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Tanıtma Derneği Başkanı sevgili Efkan Bilgi bu röportajı izleme fırsatı yakalamış. Teşekkür ediyorum kendisine sizlerin. Bizler de yürüyüşümüze devam edeceğiz Kıbrıs Türk basını olarak ve mümkün mertebe o günlerde yaşananları bugünlerde Kıbrıs Türk gençliğine, Türkiye'de yaşayan Türklere, dünyada yaşayan Türklere anlatmak için fırsat yakalayacağız. Tıpkı bir ay önce askerlik görevimizi yaptığımızda elli sekizinci alayda, Burdur'da sevgili doktorla birlikte, Taner Gönül'le birlikte bu konuları onlara aksettirdik, onlara anlattık.
Türkiye'nin ilk resmi savaş muhabiri olarak Lefkoşa'yı filan Saray Oteli'nde çok bombalandık mesela. Dikkat edersen Cem, yüzüme ve gözlerime bakarsan bu olayı anlatırken çok geriliyorum ben. On arkadaşımla, on gazeteci arkadaşım. Adada ilk yayıncılar bizlerdik. Dur, tabi durmadan hastalar gelirdi giderdi, ekmek bulamazdık, giderdik sağdan soldan ekmek tedarik, yemek yemek zaten hak getire. Bizim elimizde silah yoktu ki, bizim elimizde kamera vardı, kalem vardı, başka bir şey yoktu ki. Ne istediler bizden? Limasol'a. Limasol'da bizi hücreye attılar. On arkadaşım on ayrı hücrede.
Ada T V'de özel bir röportajı gerçekleştireceğiz. Hemen yanımda Ertürk Yöndem var. Kendisini size anlatmayı düşünmüyorum çünkü Ertürk Yöndem deyince herhalde hepimiz kendisini çok yakından tanıyoruz. Ama bir şeyi bilmiyoruz galiba ya da biliyoruz, ondan tam net bir şekilde duymadık. Onu öğreneceğiz.
Bir anda o bariyerin arkasından, önünden, yanından, sağından, solundan Rum oldukları çok açık ve net gözüken kişiler ellerindeki silahlarla, kaleşlerle bizi durdurdular. İ T K K arabadan indirdiler filan. Bizi bir araba şeyin bombalamış bir dükkanın içinde ellerimizi havaya kaldırın dediler. Kaldırdık. On kişiyi böyle dizdiler. Hakaretler ettiler. Bilmem ne filan falan. Yani uzun hikaye bunlar.
Kaç gün sizin o şekilde?
Oradan Trodos dağlarından bizi şeye getirdiler. Limasol'a. Limasol'da bizi hücreye attılar. On arkadaşım on ayrı hücrede. Bizim o yakalandığımız yerde rahmetli Adem Yavuz bir gün önce taranmıştı. Aynı noktada. Aynı noktada. Biz onu sonradan öğrendik. Filan. Ondan sonra Limasol'da biz aşağı yukarı Beş gündüz, beş gece altı gündüz çile çektik. Hücrede, tek başımıza.
Tutuldunuz mu?
Tutulduk orada.
Şey, her şeye el konuldu değil mi?
Her şeye el konuldu, kameralarımızı aldılar, cebimizdeki paralarımızı, her şeyimizi, sigaramızı filan mesela. Bunların hepsini aldılar. Bizi.
Nasıl bıraktılar sonra?
Sonra tabii ki rahmetli Ecevit o zaman başbakandı bildiğiniz gibi. Onlar devreye girdiler. Bizim yakalandığımız haberi hemen e, kuzeyde anlaşıldı, duyuldu. Sonra hakikaten hükümet devreye girdi. Turan Güneş rahmetli o devreye girdi. Yunan başbakanıyla filan görüşüldü derken Kızılaş devreye girdi ve bizi o işkence dolu, zulüm dolu bir şeyden, esaretten kurtulmuş olduk. Orada ben bir de yan tarafta Baflı Türkler vardı. yetmişin üzerinde Baflı Türk. Onlar açık havadaydı.
Hı hı.
E, havalandırmada yaşıyorlardı.
Esir kampında.
Evet evet biz kapalıdaydık. Onlar açıktaydı. Onlardan bir tanesi her sabah gelir o hücrelerimizin önünün şeyini paspaslardı. Koridoru paspaslardı. Her sabah da bizi sözde tuvalete çıkarırlardı. O vesileyle o Baflı Türk'le filan diyalog kurmaya başladım.
Ondan tabii bilgi alıyordunuz yani.
Bilgi alıyorduk. Evet, her ne kadar şey olsa bile, Thompson'lu momsonlu şeyler o koridorda dursa bile adam pısıl pısıltıyla bize orada ne oluyor ne bitiyor bilgisini verdi. En sonunda bizim çıkacağımızı anladı. O Baflı Türkler, yetmişin üzerindeki Baflı Türklerin listesini bana verdi.
Oo.
Dedi ki bu listeyi aman götürün dedi. Listeyi Bayrak Radyosu'nda, o zaman televizyon yoktu. Bayrak Radyosu'nda mutlaka okunsun, biz kurtulalım. Aksi halde bizi burada mahvedecekler, yok edecekler. Sayın Denktaş'a ben hemen şey yaptım. İlet.
Listeyi verdiniz.
Tabii hemen oradan Bayrak Radyosu'na götürdük. Bayrak Radyosu'nda sabaha kadar sürekli şekilde o Baflı Türkler isimleri anlatıldı, isimleri söylendi ve onların hepsi tabii ki sonradan kurtuldular.
Evet, buna da vesile oldu.
Tek hayalim var. Ertürk Yöndem'in dikkat çektiği seksen Baflı Türk'ü orada Limasol'da tutuklu olduğu yerde seksen kişiyi kurtardı Ertürk Yöndem bir gazeteci olarak, bir büyüğümüz olarak. Tek hayalim var. O seksen Baflı Türk'ten yaşayanlarla Ertürk Yöndem'i bir araya getirmek. Bunun için de bir çalışma içerisindeyim. İnşallah o günlerde esir kampından kurtulan Baflı Türklerle Ertürk Yöndem'i bir araya getireceğim. O zaman da inşallah sevgili meslektaşlarımla birlikte orada bulunacağız ve bunları da görüntüleyeceğiz. Bunları da tarihe not olarak geçireceğiz. Teşekkür ediyorum. Çok uzattım, özür diliyorum. Ama teşekkür ediyorum tekrar ödül için.
Gazeteci yazar Sayın Cem Kar Beyefendi.